Arkadaşlar merhaba. Bugün bizimkilere yeni bir oyun hazırladım. Oyun şöyle: karanlık odadan ilk kaçan bin T L'nin sahibi olur. Hatta bu bin T L'yi bakalım hangisi bulacak. Öncelikle paraları saklayacağım arkadaşlar. Yukarıdaki salona. Onları aşağıki salona kilitleyeceğim. Ben de yanlarında olacağım kamerayla birlikte. Oradan kapının anahtarını saklayacağım. Onları kilitledikten sonra kapının anahtarını ilk bulup yukarıya çıkıp paraları ilk bulan büyük ödülün sahibi olacak. Elimde bin T L var arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Salona saklayacağım. Çünkü biliyorsunuz bu ev çok büyük. Ve bu evde paraları bulmaları çok zor olur. Ee, şimdi başlayalım arkadaşlar. Nerelerden başlasak? Nerelerden başlasak? Daha önceden de çok sakladığım için artık hemen hemen yerlerini biliyorlar. Şöyle yapacağım. İlk etapta paranın yüz T L'sini yüz T L'sini buraya sakladım. Ee, arkadaşlar hem elimde kamera hem de aktif olmak biraz zor oluyor. Buraya şöyle yapacağım. Burayı iki yüz T L'ye koyacağım. Buradaki parayı bulan büyük ihtimalle şanslı kişi olacak. Yırtılmasın. Umarım yırtmazlar. Evet. Geri kalanlar, geri kalan. Nereye koyabiliriz? Nereye koyabiliriz? Şuraya koyabilirim arkadaşlar. Siz yerlerini bilin diye gösteriyorum bunları size. Bakalım ilk şanslı kişi kim olacak? Umarım ben de yerlerini unutmam bu arada. Hatta yüz T L'sini de bakın koltuğun bu kısmına saklayabilsem süper olacak. Evet. yüz T L'si burada. Şimdi kaç T L kaldı? beş yüz T L kaldı sanırım. Sanırım evet. Hmm, nereye koyabilirim? Nereye koyabilirim? Nereye koyabilirim? Çok basit bir yere koyacağım. Halının altına. Ee, diğerleri, diğerleri nereye olabilir? Diğerleri nereye olabilir? Hmm. Şöyle yapabilir miyim acaba? Arkadaşlar yüz, yüz T L'sini de masanın arasına koydum. Kaldı üç yüz T L. Çok iyi sakladığımı düşünüyorum. Ee, bunları nereye koyabilirim? Nereye koyabilirim?
Hmm, nereye koyabilirim? Çok basit bir yöntem kullanacağım. Ve pencere önüne koydum arkadaşlar. İlk pencerenin önüne. Sonrasına gelelim. Şimdi büyük ihtimalle birini buldukları zaman diğerlerini de arayacaklar. Evet, yüz T L'sini de buraya laptopun altına koydum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. İşte böyle. Şimdi kaldı yüz T L'm. yüz T L'yi ne yapabilirim? yüz T L'yi nereye saklasam arkadaşlar? Nereye saklasam? Nereye? Onu da buraya koyacağım. Umarım bulurlar. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Bu arada yanlarına ineceğim şimdi. Anahtar bende. Ve onları karanlıkta anahtar aratacağım. Evet, hazır mıyız?
Ne?
Yeni oyunumuza.
Her zaman.
Her seferinde bizi buraya tıkıyorsun, sonra başımıza gelmedik şey kalmıyor ya.
Şöyle bir durum olacak. Bu defa ben de sizinle olacağım. Siz gözlerinizi kapatacaksınız.
Ee?
Burayı kilitleyeceğim ve anahtarı buraya saklayacağım.
Allah.
Heh.
Allah.
Evet.
Sebep.
Şöyle bir durum var. Yukarıda salona bin T L sakladım.
Aha ayrı.
Buradan anahtarı ilk bulup çıkan daha çok para bulur.
Para.
Bekle.
<laughs> Ver anahtarı.
Hayır, hayır. Murat bırak.
Ne demek bırak ya?
Saklayacağım. Git öte. Öte git.
Para birleşik mi?
Hayır, parayı ayrı ayrı yerlere sakladım.
Ben soracağım para birlik.
Yarın bana para lazım.
Ne?
Bak.
O senin azmine bağlı.
Aha.
Şimdi dediğimi anladınız mı? Burada ben de sizinle olacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ve e, karanlıkta olacağız. Arkadaşlar şimdi flashlı çekime geçiyorum ve anahtarı
Bir dakika.
Karanlıkta mı olacağız?
saklayacağım. Evet.
Karanlıkta nasıl bulacağız?
Aydınlıkla anahtar çok kolay olur. Olmaz öyle şey.
Pardon.
Nasıl?
Evet.
Sen bizim X ışınlarımız olduğunu mu sanıyorsun?
Bakın hile yapmayın.
Gece görüşü var.
Ucu, Murat bir saniye.
Yapma. Aa!
Ucunda bin T L var.
Tamam.
Yukarıya anahtarı bulup ilk çıkan en çok parayı o bulur.
Para dedin. Para dedin, sence bu işte hile yani.
Şimdi bekleyin. Geçiyorum.
Karanlıktan korkarım.
Şikayet yok, şikayet yok. Ben de sizinle bir de burada birlikteyim. Arkadaşlar.
Kapıyı kilitliyor mu?
Şimdi kapıyı kilitledim.
Tamam.
Tek kilitleniyor. Söyle abi dur. Kapı kilitli arkadaşlar. Çekil.
Ben karanlıktan
<laughs> Şimdi geçin karşıma.
Şimdi geçtik. Evet söyle.
Dönün sırtınızı, anahtarı saklayacağım.
Ortaya mı duralım?
Ben bilmem.
Yani.
<laughs> Nurettin'in gözleri parlıyor. Arkanızı dönün ki anahtarı saklayabileyim.
Gel. Gel oğlum gel.
Tamam, ben arkamı duvara dönmek istiyorum.
Bakın birbirinizi kollayın, hile yapmayın.
Ya. Ya ne alaka?
Süheyla yürü.
Çok karanlık.
Değil.
Söyle gel buraya.
Anne orada bir şey var, ben gitmem.
Gölge gölge.
Ne var Süheyla? Baban var orada abinle. O da şey leke.
Evet.
Gel.
Yürü hadi. Hadi.
<laughs> Hadi ama ya. Murat.
Anne babam hile yapıyor.
Bakın anahtarı saklayamam böyle yaparsanız. Arkadaşlar size gösteriyorum anahtarı sakladığım yeri.
Gözlüğüm gitti göz. Aa!
Sakladım.
Yok artık.
Nasıl? Ciddi misin?
Evet hadi bakalım.
Hadi canım sen de. Çok kolay oldu.
Bilmem artık sizin bulmanız lazım.
Karanlık.
Söyle anahtarı bulursan bin T L var ucunda. Gözlerim parlıyor Süheyla. Neden gözleri parlıyor Süheyla'nın?
Lens.
<laughs> Artık Süheyla şeffaf lense geçti arkadaşlar.
Anne çok karanlık.
Süheyla anahtarı bulur musun? Ucunda büyük ödül var. Ara biraz.
Flash çekebilir miyim?
Hülya sen anahtarı bir anda sakladın mı böyle?
Evet.
Diye. Dur ya, <laughs> gitsene başımdan.
Tellini bir çıkarsana.
Ne alakası var ya?
Çok merak ettim.
Al.
Öbürünü de çıkar.
Ya hayır ya.
Çıkar ya.
Ne ya?
Kör oldum çıkar. Önümü göremiyorum senin yüzünden. Tellini çıkar.
Ya şuna ya arasana gidip de.
Bu çocuğu beni aldı.
Karanlık.
Şşt Süheyla.
Olmadı. Ne?
Ara.
Anne. Tamam o zaman benim gittiğim yerleri flash tut bana değil ya. Ne yapıyorum ya? Çok yer.
Babanız büyük bir çaba sarf ediyor bin T L.
Gözüme.
Nasıl çarpı sarf etmeyin bin lira var.
Gözüme flash tuttum, ben kendi önümü göremiyorum.
Ben de görmüyorum ya.
Arkadaşlar sizce bulabilirler mi?
Hayatım böyle mi?
Nurettin.
Babam yaptı.
Ne oluyor be?
Deprem oluyor, deprem deprem kaçın.
Çok... İnanamıyorum ya.
Anne elimi ben buraya sokarsam bir şey çıkar.
He kızım he.
Böcek çıkar.
Hile yapıyorsun Nurettin.
O ne ya?
Al onu ondan.
Oo, bu benim kafamı ağrıtır zaten. Dedi. Nasıl kafa?
Nurettin kapat onu.
Be.
Ya niye dağıtıyorsunuz? Bak zor buluruz böyle ha.
Kapatma, dağıtmayın lütfen. Sonra siz toplayacaksınız.
Haydi.
Akıllı mantıklı olun.
Sıcak soğuk yok mu?
Var olsun.
Hepiniz soğuksunuz.
Ne?
Ben.
<laughs>
Ben hala senden şüpheleniyorum. Ver şu anahtarı. Sen de değil mi anahtar? Terlikleri çıkar.
Al ya, çıkarttım işte.
Öbürünü, öbürünü de çıkar.
Allah! Ne oluyor be?
Kapıyı aç çıkalım.
Anahtar.
Aç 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 aç.
Ulan biliyorum böyle bir şey. Ben ver açmıyorum.
Ya aç şu kapıyı ya.
<laughs> Nasıl buldum ama?
Sen terliği mi sakladın?
Ben ya bu ben bu ben bu işin
Evet. Karanlıkta nereyi
Evet ne ya?
abi bu işin piri benim ya.
bulayım ben? Para kokusunu alıyor bu çocuk.
Hile var bu işte.
Hayır alakası yok. Hile yok.
Evet hile var.
Vallahi.
Vallahi yok. Sen orada gördün mü babam böyle tutuyordu.
Baksana.
Ben ben oraya bakıyordum. Ben açmıyorum.
Ya bak.
Açmazsa şuradan kaçarım. Biraz karanlık ya.
Şimdi.
Hayır.
Ya ne? Gözüme tutma şunu.
Ben açmam. Bu anne beni bırakmıyor lan.
Bak kardeşim.
Nurettin.
Tamam sana, sana üç saniye müsaade, tamam mı?
Çok.
Üç çok mu?
Çok tam bir saniye.
Ben gitmem. Ona ne ya?
Üç çok dedin. Üç saniye onlar burada bekleyecek.
Çok az, çok az.
Tamam beş saniye.
Tamam. Şuraya gelin.
Ya ne alakası var? Orada bekleyelim.
Kural kur. Anahtar bende değil mi? Anahtar bende değil mi? Kural ben koyarım.
Tamam geldim.
Herkes elini şuraya koysun.
Geldim. Koyduk.
Ben anahtarı deliğe soktuğum an beş saniye başlar.
Tamam, sen orada kapıyı açıyorsun, bekliyorsun, onlar orada bekliyor. Ben de diğer şekle geçiyorum. Flaşlı çekimden çıkıyorum, tamam mı?
Tamam, başlıyorum.
Aç ve bekle.
Başla, başla.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört, beş.
Koş söyle gitti paralar. Annenin yüzünden defa.
Düşme.
Beni bekleyin.
Ne bekleyeceğim seni? Senin yüzünden paralar.
Eli ayağa kaldır demedi.
Ya evi dağıtmayın.
Paralar paralar.
Allah'ım evim.
Allah. Yok lan yok.
Bunu bu hale getirmiş olamazsın.
Allah Allah.
Para nerede para?
Önceleri nereye koymuş? Saksı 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 saksı. Hadi hadi hadi. Burada olmaz.
Niye bu kadar çok fişimiz var?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ya buldum, buldum. Sen dolandırıcısın.
Ay ya. Olmadım ya, telefonumu kapattım.
Yalan.
Nurettin yüz T L buldu.
Ne diyorsun?
Nurettin yapma, orada bir şey yok.
Nasıl yok?
Sıcak soğuk oynayalım.
Ya sus.
<laughs>
Yüz. Gerisi nerede?
Buldum.
Süheyla yüz T L, Nurettin yüz T L, toplam üç yüz T L, Murat yüz T L.
Ya. Anne ben buldum ya.
<laughs> Oğlum para kapanındır.
Toplam ne kadar var?
Çekil.
Bitti bitti.
Ulan yüz kağıdı kurtardık.
Halıyı kaldırma, bitti. Halıdaki bitti. Kaç T L buldunuz?
Yüz.
iki yüz.
Nasıl iki yüz?
dört yüz T L. Bir yere iki yüz T L sakladım. Haberiniz olsun.
Allah bilir nereye.
Nurettin evi yık demedim çocuğum. Alt tarafı para.
Lazım lazım, para her yerde lazım.
Biliyorum para çok önemli bir şey ama lütfen evimi yıkma.
Buralarda var mı?
Yok, salon dışına çıkmadım.
Salon dışı mı?
Bir yerde iki yüz T L var.
Nerede ya bu?
Bilmiyorum artık, siz bulacaksınız. Gerçi ben nereye sakladığımı unuttum. Ya niye indiriyorsun tabloyu?
Babam buldu.
Ne?
Ne? Onlara ben...
Yok yok yok. Hayır oralarda yok, indirme indirme. Oralara koymadım sen döküyorsun diye.
Sen döküyorsun diye ne?
İnanmıyor.
Yok. Burada da yok.
Allah için nereye koymuş olabilirsin?
Ee, harbiden anne.
Ay, bizi keşke buraya saklamasaydım. Evin altın üstüne getirdiler.
Ay bilgisayarı yanlış taraftan açmaya çalıştım.
T L'ni.
Buldum!
Hadi be.
Bulamaz, ben baktım ona.
Puh.
<laughs>
Ne biçim baktım?
Evet, kaç T L buldunuz?
iki yüz.
Yüz. Yüz.
beş yüz T L mi buldunuz? beş yüz T L mi eksik hala?
Ee gerisi?
Oo!
Aa, beş yüz T L var daha. Yarı parası duruyor.
Ciddi mi?
Evet. Oğlum evi yık demedim çocuğum.
Dur.
Süheyla. <laughs> Keşke bugün temizlik yapılmasaydı.
Tam dokunmadım ya.
Ay, ay cinnet getireceğim.
iki yüz daha buldum ben, iki yüz.
Aa, babanız buldu. Babanız buldu iki yüz T L'yi.
Nasıl?
Başka yok mu?
Ya yüz buldu.
Kaç koydun? Bin lira mı?
Hayır.
Ya?
Evet, bin lira. Toplamında bin lira.
Tamam, üç yüz bende.
Şimdi kaç lira oldu? yedi yüz T L oldu.
Ben ay iki yüz var.
Acaba diğerlerini nereye koyduydum ya? Yok oralarda oğlum.
Oraya annemin boyu yeter mi sen?
Buralar kağıt ya.
Yok oralarda çocuğum. Yok yok.
Nerede?
Paralar nereye koyduydum ya? Arkadaşlar nereye koyduydum ben paraları ya? <laughs> Kaç T L buldunuz?
iki yüz.
iki yüz bende. üç yüz bende. iki yüz bende. Gerisi nerede?
beş yüz.
iki yüz de bende.
Sen? altı yüz, yedi yüz, üç yüz T L mi kaldı?
Nasıl?
Evet.
Acaba nereye koydum üç yüz T L'yi?
iki, yedi, üç yüz var.
Hatırlamıyorum.
Ciddi olamazsın.
Ha, hatırladım iki yüzünü daha.
Nereye koydun?
Nurettin yeter artık ya. Evin bütün hepsini altın üstüne getirdin. Yeter ya.
Bunun içine koymaya
Nereye koydun? Nereye koydun?
Arkadaşlar özür dilerim.
uğraşmamışsındır diye düşünüyorum.
Murat!
Ne? Nerede ya? Azıcık ipucu ya.
Sana söylemeyeceğim. Her yeri dağıttın.
Tamam bana söyle, bana söyle. Bak ben dağıtmadım.
İpucu.
Toplarım ben. Sen o geri kalanı bana söyle.
Söyle, çekmeceleri boşa kurcalama. O dağınıklığın içine para saklar mıyım ben? Saf mıyım?
Ne bileyim ya.
Ben baktım oraya.
Murat bugün temizlikte halı silkelenmemiş. Sen onu mu silkeliyorsun hayatım?
He canım. Ya anne sıcak soğuk de.
Bilmiyorum.
Ne ya? Nasıl bilmiyor?
Bilmiyorum.
Söyle sıcak herhalde.
Herhalde.
<laughs> Söyle sıcak.
Nasıl ya?
O.
Arkadaşlar inanın bana evin böyle altın üstüne getireceklerini bileydim. Buraya mümkün değil saklamazdım bak.
Nasıl söyle sıcak ya?
Öyle para aradı ki boynu tutuldu.
Oğlum
Nurettin'e masaj yapın biriniz. Hii, tabloyu dönecek.
tabloya vurdum.
Tabloya mı vurdun?
Tabloyu indirirsen vurursun tabii.
<laughs> Dağıt, dağıtırsan öyle olur.
Yok.
Nurettin yanıyor.
Anam ne diyorsun?
Nasıl yanıyor ya? Ver! Ver! Bak!
Ondan babanız buldu. Saflar iki yüz T L.
Aa.
Nurettin yanıyor.
Ya şu elini kolunu bir çekersen çok sevinip mutlu.
Nuri nasılsın, iyi misin?
Nurettin'in bakın biriniz sakatlanmış olabilir. Evimi niye dağıtıyorsun böyle?
Vallahi kırarım bunu.
Oğlum yanıyorsun, bulsana parayı.
Aa. Evet yanıyor.
<laughs> Bir bak şuna ya.
Arkadaşlar, Nurettin'e bakmaya gidiyorum.
Öyle bakmayın.
Var mı bir şey?
Azıcık bir kızarıklık ama hiçbir şey yok.
Tablo gitti.
Süheyla yanıyor.
Bak.
Süheyla yanıyor, yanıyor, Süheyla yanıyor.
Ya hayır.
Buldu mu?
<laughs> Ya baksana şunlara.
Sırtımı ısırdım. Aa!
Yok.
Ya yanıyorsunuz diyorum, yanıyorsunuz.
Ya arkadaş.
Yanıyorsun, yanıyorsun. Saf.
Yanıyorsun Fuat abi.
Saf.
Yanıyorsun Fuat abi.
Allah Allah.
Ya nerede anne?
Ah, sonunda buldu.
Yok ki.
Babam buldu.
Yüz daha buldum. Yüz lira daha eksik.
Evet, şimdi kaldı ne kadar? Söyleyin bana.
Yüz. Dört yüz bende.
Bende iki yüz var. İyi vardı.
altı yüz. Nurettin kaç? sekiz yüz. Kaldı iki yüz T L ve onların yerini biliyorum. Şu an hepiniz soğuksunuz.
Vallahi be.
Allah sabır ya.
Evet, hatırlıyorum.
Ben?
Neresi sıcak? <laughs>
Soğuk, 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 soğuk. Babanız sıcak.
Aha.
Yanıyor.
Hadi be.
Çekil. Herkesten darbe yemiyor bir şey yapmışım. Çekilir misin? Çekil mi adam?
Nurettin sıcak.
Nasıl ya?
Süheyla sıcak.
Bak karar ver.
Süheyla sıcak. Ya!
Peki.
Arkadaşlar özür dilerim ya.
Kim sıcak?
Süheyla sıcak.
Allah bunun içinde değil o zaman.
Dokunma, atarım aşağı.
Bir saniye çekil.
Acımam.
Bulduk.
Nasıl buldun ya?
Nurettin buldu.
Son yüz mü? Orayı kapat.
Siz safsınız, saf ikiniz.
Hayır.
Çocuk paranın kokusunu alıyor, kokusunu.
Adam beni çok para.
Var mı daha? Var mı başka?
Yok.
Bitti mi?
E bu kadar.
Şimdi kaldı yüz T L. Arkadaşlar yüz T L nerede olabilir? Nerede olabilir?
Sıcak soğuk, sıcak soğuk.
Siz biliyorsunuz. Nurettin ılık belki. Murat ve Süheyla şu evimin haline bak. Murat ve Süheyla soğuk.
Ben?
Nurettin soğuk. Murat sıcak.
Dalga mı geçiyor ya?
Hayır, neden dalga geçeyim?
Ben?
Tahmin ediyorum sadece. Kaldı bir tek o. Nurettin sıcak.
Nasıl ya?
Ya ne alaka burayla orası?
O sıcak.
Ben buraların hepsine baktım.
Anne sen bildiğine emin misin girdiğine?
Baban sıcak.
Allah'ım sabır yarabbim.
Üçünüz de sıcaksınız.
Beni...
<laughs> Evet.
Buldu mu?
Evet.
Böyle mi yaratıyoruz?
Şimdi buldu be. Sen orayı ararken o çıkardı parayı.
Sen oraya arıyorsun, ben çektin mi?
Arkadaşlar.
Geliyor. Şuradan.
Allah.
Şimdi söyleyin bana. Herkes ne kadar para buldu?
Vallahi dört dört buldu, ben iki buldum.
Ben zarardayım oğlum. Bir, iki, üç, dört.
Sen aramayı bilmiyorsun ki çocuğum.
Dört yüz bende.
Türkçe bende.
iki yüz lira mı?
Allah bereket versin. Yapacak bir şey yok.
dört yüz, dört yüz. Söyle iki yüz, bin T L.
Pardon.
Bin lira işte.
Nurettin, bugün çok zayıf kaldın. Evi birbirine kattın.
Oğlum şuraya vurdun ya.
Şimdi evi topla. Yoksa iki yüz T L'sini de geri ben alırım.
Oraya vurdu ya kafayı.
He?
Evi topla, yoksa iki yüz T L'sini geri ben alırım.
Tamam ya, hemen toplayayım bari.
Kaçacak.
Bak oraya, nereye toplama gidiyor?
Aa, gel buraya. Toplayın.
Tamam.
Bileş.
Oğlum Nurettin.
Kapıyı aç oğlum, kapıyı aç. Vaş.
Bak anlaşalım. Yüzü sana vereyim, bana toplatma.
Abin boynunu sakatladı. Baban yüzünü biraz önce sakatladı.
Sırtımı ısırdı.
Tutarken tırnağın bir yerine geldi adamcağızın.
Sırtımı ısırdı çocuğun.
Arkadaş! Arkadaşlar, böyle bir oyunu nereden çıkardım bilmiyorum. Bütün olanlar sanki bana oldu. Şu evimin haline bakın. Savaş meydanı gibi. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu tür oyunların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda, like'larla belli edebilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.